Nasıl var?
Mesela yüzde eksi yirmi beş ne demek?
Yüzde
Eksi yirmi beş ne demek?
eksi yirmi beş ne demek?
Ve veya
Ve veya
yüzde artı yüz yetmiş beş ne demek?
yüzde artı yetmiş beş.
Yüzde yüz yetmiş beş.
Yüz, yüz yetmiş beş ne demek?
Bileşik şey kesir var.
Hı hı.
Ha? Ne demek? İşte bunlara da, işte bunlara da
Bunlara da
e, negatif olasılık.
negatif olasılık.
İstersen İngilizce yaz. Negative probability. Onu da yaz. Negative probability'ye
Hı hı. Evet.
diyoruz. Al, al sana bir açmaz daha. Al sana bir açmaz daha.
Daha. Evet.
Peki bu nasıl bir şey? Bu nasıl aydınlığa kavuşacak?
Şey, evet, bunu nasıl?
Yüzde iki yüzün de üstüne çıkabilir mi mesela?
Hı?
Yüzde yüz yetmiş beş
Çıkıyor işte, negatif olasılık var ya. Mesela ışıktan hızlı var. E, kilosu ışıktan yani melek olan eksi yetmiş kilo var. Anladın mı? Bunlar var. Bir de Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı eksi otuz beş dersen bu başka bir şey oluyor. Anlatabildim mi?
Hı.
Hani orada determine oluyor, yazılmış oluyor. Bu böyle olacaktır deniyor orada.
He.
Onlar uzun mevzu ama gireyim mi, girmeyeyim değil mi?
Nasıl istersen.
Determinizme girmiyorum. Tamam.
Hı.
Şey, ne yazdım?
Bu nasıl aydınlığa çıkacak dedik. Yani al sana bir açmaz daha.
Ha?
Peki bu nasıl bir şey? Bu nasıl aydınlığa çıkacak?
Evet. Yanıt şöyle. Allah bütün aydınlıkları
Evet.
tek tek öteki tarafa
Öteki tarafı.
taşıyarak
Evet kaptanım.
sonsuz, sınırsız, sayısız evrenleri bitirecek,
Bitirecek. Evet.
bitirecek bir tek yaratılışa çağıracak bizi. Bir tek biçimde, bir tek biçime bizi, bir tek biçimde bizi yaratacak.
Bitirecek.
Evet.
Evrenleri bitirecek bir tek.
Biçimde bizi yaratacak.
Evet.
Bunu aşmak lazım de. Bunu açmak lazım.
Açmak lazım.
Mesela Penrose, Penrose, Hawking W ile biliyorsun.
Evet, evet.
Ha sana bunları söylüyorum W.
Söyle kaptanım söyle.
Halılar malalar yazamadığı için söylüyorum.
Ah, anladım. <laughs> Ben de olsun.
<laughs>
Önemli değil. Mesela Penrose, Hawking.
Penrose, Hawking, okay.
Ya Penrose. Hı, hı,
Penrose, Hawking diyagramında
Ben Diyagram
diyagramında e, sınırsız tekillik vardır. Yani sınırsız evren vardır.
vardır.
Kitabın sayfaları, yaprakları, sırt sırta formaları,
Evet kaptan.
arkalı önlü harfleri,
Evet.
parantez aç, kod budur de, kod budur.
Kod budur mu?
Hı, budur.
Evet, kod budur. Evet.
Yani sonsuz sayıda evren var.
Evren var.
Biri dört, dört boyutlu açılmış,
Biri açılmış dört boyutlu diyelim.
ötekisi tünelleme yaparak
Kıvrılmış.
kablolanmış, kablolanmış, kablolaşmış, kablo.
Tamam.
Hablül verid, kablo.
Kablolaşmış.
Kablolaşmış.
Hı? Yedi boyut.
Açılmamış yedi boyutlu.
Evet.
Yok. Nereye gitti bu ya?
Ama cennet illaki, ama cennet illaki on bir boyut.
Nereye gitti?
Bunun altı üstü yok.
Nasıl yedi. Yedi, bir dakika, yedi boyutlu kaldım.
Bunun altı üstü yok.
Biri açılmış dört boyutlu, ötekisi tünelleme yaparak kablolaşmış, açılmamış yedi
Boyut. Ama cennette bunlar hepsi açık, açık olduğundan,
boyut. Ama cennette
on bir boyut.
evet açık olduğundan
açık olduğundan, evet yazdım şimdi.
on bir boyutlu gönül mekanında Allah'ın konuk evinde yaşarız.
On bir. O. Gönül mekanında Allah'ın konuk evinde inşallah
Hı.
yaşarız. Evet yaptım.
Ee, alta geçelim. Penrose diyagramında, Hawking Penrose diyagramında
Hawking.
zamanın biri, zamanın biri
Hı hı.
teğettir.
Evet, evet.
Parantez aç Hızır.
Evet.
Biri kiriştir.
Hadi artık ya anne.
Kiriştir.
Parantez aç Yecüc Mecüc.
Yahya. Ha pardon, özür dilerim.
Fatih.
Hı.
Biri
Diğer eşyalarını da saklayacağım tamam.
iç yüzeyden tersine, saat yönünün tersine giden Yahya evrenidir.
Yahya evrenidir.
Bir diğerinde zaman yoktur.
Zaman yoktur.
Bir diğerinde mekan yoktur. Ya da mekan sayısı muhteliftir.
Evet kaptanım, muhteliftir.
Hı.
Hı hı.
Bir melek
Evet.
üç ötedeki tekillikten gelir, bize uğramadan, bize uğramadan,
Ötedeki tekillikten gelir.
bize uğramadan başka bir evrene, evrene, evrende kıyamet yapar. Kıyamet oluşturur.
Kıyamet oluşturur.
Hı?
Evet.
Bunlar o kadar çeşitlenebilir ki biz en iyisi şöyle diyelim.
En iyisi
Hı? Şöyle diyelim.
şöyle diyelim.
Ya Allah niye bu kadar çok fazla bir şeyler yaratmış?
Niye bu kadar çok
Fazla bir şeyler yaratmış. Cenneti yaratsaydı ya.
Bunu da saklayayım.
Cenneti direkt yaratsaydı ya. O zaman kalubela olmazdı. Dünya da olmazdı. Dünya hayatı da olmazdı.
dünya hayatı da,
Hayatı da olmazdı. Zaten buna bağlı olarak cennet de olmazdı.
evet.
Demek ki Allah, satır başı. Demek ki Allah bütün olasılıkları tek tek yok ederek
Sakladım.
tek bir evren yaratacak. Tek bir model yaratacak. İşte parantez cennet, cehennem, aras, araf, araf, arasat, araf,
Arap.
işte falan. İşte bunlar yani bunları da yaz.
Evet, yaratacak.
Yaratacak.
Hı hı.
Peki nasıl bir şey oluyor? Peki negatif olasılık nasıl bir şey?
Yahya Aleyhisselam tersine çalışacak. Allah'ın tamamladığı bütün nuru sonsuzda birlerden,
Karnım acıktı.
Birlerden
sonsuzda birlerden e, ahiret tarafına atacak.
Anne karnım acıktı.
diyecek.
Bu arada inanılmaz bir şey olacak. Bu da parantez, şey parantez diyorum, satır başı. Bu arada inanılmaz bir şey olacak. Bütün bu olasılıkların tek tek, bütün bu olasılıkların tek tek silinmesi
Hı hı.
o kadar uzun bir süre alacak ki.
Peki.
Ben şunu yazarken bile irkiliyorum, ürküyorum.
Bakıyorum.
Allah soracak, bugün mülk kimindir?
Bir. Yine kendi yanıtlayacak.
Ee, eğer cevap veremedimse, eyvah ben mutlak ölüyüm.
Mutlak ölüyor.
Ha, mutlak ölüyüm.
Evet.
Allah çok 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 uzun bir süre sonra kendi sorusuna kendi yanıtını verecek. Bugün mülk
Mülk.
vahid.
Vahid.
Şöyle yazmışız.
Vahidül Kahhar.
Sonsuz, sonsuz artı bir.
Vahid. Parantez, paranteze mi yazayım?
Şey bak, elif çarpı elif artı bir yaz. Ya da bir çarpı şey, elif çarpı n artı bir.
Elif artı bir.
Hı. Bu gene Allah.
Ay son anda çıktı.
Bir. Vahid parantezinde yazdım bunu.
Tamam.
Kapatıyorum.
Hı.
Vahid.
Ve kahar.
Baba
Kahar.
Buradan çık içeride suyu var.
Bu üç, aş- üç aşamalı gelişecek.
Hadi şunu.
Bugün mülk, vahid, elif ve kahhar Allah'ındır.
Ve kahar olan Allah'ındır diye kendine yanıt verecektir. Diye kendine yanıt verecektir.
Verecektir. Bu üç aşama demiştik.
Evet, bu üç aşamalıdır.
Üç.
Allah tüm evrenleri,
Evet.
evrenleri yani sınırsız, sonsuz tane
Yani.
evreni
Evet.
dörde indirgeyecektir.
Evet efendim.
A, B, B, A. Abba.
Gene öyle yapıyorum. Noktalı yapıyorum değil mi buna?
Hı, hı, hı.
Abba. Evet.
So, bu, tam bu sırada sura üflenecek.
Tam bu sırada üflenecek.
Sura üflenecek. Ve oh şükür e, kandırılmadığımızı, yaratıldığımızı
Evet.
acı da tatlı da olsa göreceğiz. Ama yaşamak hep tatlıdır. Cehennemde yaşamak bile. Lan felsefe yapma salak. Salağı susturun ya.
Ama yaşamak hep tatlıdır.
<laughs> Susturun şu salağı ya. <laughs> Hı hı.
Cehennemde olsa bile. Değil mi? Yani var olmak.
Var olmak. Var olmanın dayanılmaz hafifliği.
İyi.
Ha.
Bayağı ağır oluyor bazen ama.
Evet çok işte öyle ikisi de var.
Ha.
Sonra
Sonra
evren sayısı ikiye indirilecek. Evren sayısı ikiye indirilecek.
evet bakalım.
Hı. Cennet ve cehennem.
Evet.
Sonra bir ekleme yapılacak.
Evet.
Cennetin üzerine bir cennet daha konacak. Sabıkın mukarrebun falan. Naim cennet.
Daha konacak. Evet, parantez açayım oraya.
Konacak.
Naim.
Hı hı.
Sabıkın.
Evet.
Mukarreb. Bu mu diyor? Gerek var mı?
İşte bunlar.
Naim sabıkın.
Hepsi aynı. Aynı yer.
Evet. Allah konuk yapıyor yani.
Evet. O halde alta geçelim. O halde <clears throat>
O halde
e, iki cennet, bir cehennem, e, bütün alemlerin özeti. Bütün alemlerin özeti.
vay be.
Artık bunda negatif olasılık yok.
Artık bunda negatif
Olasılık yok. Ama Allah'ın adalet diye bir ismi var. İşte adil diye bir ismi var.
adil.
Hı. Adil diye bir ismi var.
Parantez dedim el adil diye.
Hı hı.
Yazdım. Evet.
Mesela günah sevabı bir denk olanlar.